Değerli öğrenciler, hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok keyifli bir konu öğreneceğiz. Zaten siz de konularımız ilerledikçe ne kadar eğlenceli bir konu olduğunu kendiniz de göreceksiniz. Hadi başlıyoruz. Konu başlıklarımıza bakalım. Bugün paralelleri ve meridyenleri öğreneceğiz. Ve tabii ki matematik yani mutlak konum, bir de özel yani göreceli konumu öğreneceğiz. Önce bir dünyamızı bir tanıyalım. Dünyamız tam yuvarlak değildir. Nasıldır? Kutuplardan basık, ekvatordan biraz dışarıya doğru şişkindir. Dünyamızın bu şekline biz geoid adını veririz. Elimizde bir balon olduğunu düşünelim. Alttan ve üstten sıkıştırdığımızda ne olur? Balonun biraz daha yanlara doğru genişlediğini görürüz. İşte bu şekilde biz geoid diyoruz. Aşağıdaki görselimize bakalım. Dünyayı tam ortadan ikiye böldüğünü varsaydığımız şu kırmızı hayali çizgiye biz ekvator adını veriyoruz. Yandaki görsellerde bakın şu uç noktalara kutup noktaları diyoruz. Bir de yukarıda dünyanın dönüş yönü tam düz bir zemin üzerinde gibi değil. Biraz daha yatık olduğunu ve bu şekilde döndüğünü düşünürseniz buna da biz yer ekseni adını veriyoruz. Konumuza bir oyunla başlayalım. Burada bir okyanus var. Okyanusta kaybolmuş bir gemi var. Siz de bu geminin kaptanısınız. Yardım isteyeceksiniz. Bulunduğunuz yeri bana tarif eder misiniz? Size yardım gönderelim. Şu halde ne yapamayız? Tabii ki de geminin bulunduğu yeri tarif edemeyiz. Peki şöyle olsaydı? Şimdi tarif edebiliyor musunuz? Evet, şimdi tarif edebiliyorsunuz. Diyorsunuz ki yedi D ve dört K'nın kesiştiği yerde gemi diyorsunuz. Geminin yerini nasıl tarif ettik? Bu dikey ve şu siyah olan yatay çizgiler sayesinde tarif ettik. Bu çizgiler olmasaydı geminin yerini tarif edemezdik. İşte aynen böyle dünyanın üzerinde de bir yeri tarif edebilmek için hayali çizgiler var arkadaşlar. Tabii ki gerçekte böyle bir çizgi yok ama bir noktayı kolayca tarif edebilmek için dünyanın üzerine de tıpkı burada olduğu gibi bakın hayali çizgiler çizmişler. Bu çizgilerden dik olanlara, şuradan göstereyim, şu dik kırmızı olanlara meridyen veya boylam diyoruz. Yatay olanlara ise, şu yatay olan çizgilere ise paralel ya da enlem diyoruz. Buradan da gösterelim şu siyah olanlar. Bunlara da paralel diyoruz. Şimdi bunların özelliklerine bakalım.
Önce paralellerle başlıyoruz. Birinci maddem, dünyayı tam ortadan ikiye böldüğü kabul edilen hayali çizgiye ekvator diyoruz. İki, ekvatora paralel olarak çizilen yatay çizgilere bakın. Görüyor musunuz? Ekvatora paralel olarak çizilmiş yatay çizgiler var. Bunlara da adı üstünde paralel diyoruz. Üçüncü maddemiz, arkadaşlar ekvator başlangıç paralelimizdir. O yüzden sıfırıncı paralelimizdir. Başlangıç paralel olduğu için de ona özel bir ad verilmiş, ekvator denilmiş. Devam edelim. Ekvatorumuzun, ekvator bir paralel dairesiydi değil mi? Dünyayı böyle çeviriyor. Etrafında komple dolanıyor. Ekvatorumuzun e, kuzeyine biz kuzey yarımküre diyoruz. Güneyine ise güney yarımküre diyoruz. Bir pasta gibi ikiye böldüğünü düşünürseniz kuzeydeki dilime kuzey yarımküre diyoruz. Güneydeki dilime güney yarımküre diyoruz. Türkiye ne tarafta? Tabii ki kuzey yarımkürede. Peki kaç tane paralelimiz var? Ona bakalım hemen birlikte. Ekvatorun kuzeyinde doksan tane, güneyinde ise yine doksan tane paralel var. Yani toplam yüz seksen tane paralel var. Ekvatorun kuzeyindeki paralellere kuzey paraleli diyoruz. Güneyindeki paralellere ise güney paraleli diyoruz. Yani bir paralel ya kuzey paralelidir ya da güney paralelidir. Altıncı maddem, paraleller birer derece arayla çizilir. Bu ne demek? Bu bizim ekvatorumuz sıfır derece. Ekvatordan gidiyorum kuzeye doğru. Karşıma bir paralel çıktı. Birinci kuzey paraleli. Gidiyorum, bir tane daha çıktı. İkinci kuzey paraleli. Gidiyorum. Kaça kadar giderim en son? doksanıncı kuzey paraleline kadar giderim. Niye? Çünkü zaten doksan tane paralel vardı, o yüzden. Aynı şekilde güney yarımkürede de aynısı. Gidiyorum, karşıma bir paralel çıktı. Birinci güney paraleli. Ama bu tabii güney paraleli çünkü güney yarımkürede bu. Devam ediyorum. İkinci güney paraleli. Kaça kadar giderim? doksanıncı güney paraleline kadar giderim. Arkadaşlar doksanıncı paralellerin özel bir adı var. Bunlara biz kutup noktaları diyoruz. Nedenini birazdan bahsedeceğim. Yedinci maddem, ekvatordan kutuplara doğru gittikçe paralellerin dereceleri ne oluyor? Bakın ekvatordan kutuplara doğru gidiyorum. Ne oluyor dereceleri? Aynı şekilde aşağıya da gideyim. sıfır, bir, iki, kaça kadar? doksan. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe paralellerin dereceleri artar. Boylarına bakalım. En uzun paralel dairesi ekvatordur. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı.
Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe bakın paralellerimin boyları ne oluyor? Kısalıyor. Çünkü dünyanın şeklinden dolayı böyle. Hatta doksanıncı paralellerimiz artık nokta haline geliyor. Kısala kısala doksanıncı kuzey paraleli de güney paraleli de nokta haline geliyor. O yüzden biz doksanıncı paralellere ne diyoruz? Kutup noktası diyoruz. Kuzeydekine kuzey kutup noktası, güneydekine ise güney kutup noktası diyoruz. Aralarındaki mesafe paralellerin tabii ki sabittir. İki paralelin arası bakın her yerde yüz on bir kilometredir. Mesela bir örnek yazmışız buraya. on yedinci paralel ile yirmi birinci paralelin arasındaki uzaklık kaç kilometre? E aralarında dört paralel var değil mi? yirmi birden on yediyi çıkarttım. İki paralel yüz on bir ise iki paralelin arası dört paralelin arası ne yapar? dört çarpı yüz on birden dört yüz kırk dört kilometre yapar. Meridyenlerle devam ediyorum. Bakın şu dik çizgilere biz ne diyorduk? Meridyen diyorduk. Merdivenden aklımızda kalabilir. Merdiven de yukarıdan aşağıya olur. Meridyen de yukarıdan aşağıya olur. Tanımı nedir? İki kutup noktasını birleştiren, ekvatorumuzu dik kesen bu hayali çizgilere de meridyen diyoruz. Meridyenler yarım dairedir. Paraleller tam daireydi. Peki başlangıç paralelimiz vardı değil mi arkadaşlar? Peki başlangıç meridyenimiz yok mu? Var. Hangisi? Bu. Nereden geçiyor? İngiltere'nin Greenwich semtinden geçtiği kabul ediliyor. Bu da sıfırıncı meridyenimiz bizim. Başlangıç meridyenimiz Greenwich diyelim artık. Greenwich dünyayı tam ortadan ikiye bölüyor. Ne diye bölüyor? Doğusuna biz, bakın şu doğudaki dilime, dilim diyelim. Doğu yarımküre diyoruz. Batısındaki dilime ise batı yarımküre diyoruz. Türkiye hangi yarımkürede Greenwich'e göre? Bakın doğu yarımkürede. Meridyenlerimizin sayısına bakalım. Greenwich'in doğusunda yüz seksen tane, değil mi? Batısında da yüz seksen tane olmak üzere toplam üç yüz altmış tane meridyen var. Greenwich'in doğusundaki meridyenlere biz doğu meridyeni diyoruz. Batısındaki meridyenlere ise batı meridyenleri diyoruz. Ha bunlar niye üç yüz altmış tane? Çok basit. Paraleller tam daireydi. yüz seksen taneydi. E, meridyenler yarım daire olduğu için iki katı olur. Toplam üç yüz altmış tane meridyenimiz var. Beşinci maddemiz, bakın bütün meridyenlerin boyları eşittir.
Hepsinin boyları eşit. Niye? Çünkü hepsi aynı yerde başlıyor, aynı yerde bitiyordu o yüzden. Ama paralellerimizin boyları eşit değildi, değil mi? Dünyanın şeklinden dolayı. Altıncı maddemiz, ekvatordan kutuplara doğru gittikçe meridyenler arasındaki mesafe azalır. Paralellerde nasıldı? Paralellerde sabitti. Her yerde yüz on bir kilometreydi. Peki meridyenlerde nasıl? Bakın. Görüyor musunuz? Şu aradaki mesafeden bahsediyoruz. Kutuplara doğru gittikçe ne oluyor? Daralıyor. Şöyle daha iyi göreceğiz. Bakın bir şuraya bakalım. Şuradaki mesafe ile şuradaki mesafe aynı mı? Tabii ki de değil. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe meridyenlerin arasındaki mesafe ne oluyor? Azalıyor. Bakın örnekle gösterelim. Şurada yüz on bir ise burada yüz dört. Kutuplara doğru gittikçe azalıyor. seksen beş, elli beş, yirmi iki kilometre. Hatta kutup noktalarında artık birleştiği için sıfır. Sadece ekvator üzerinde, bakın sadece şurada, sadece ekvatorun üzerinde, yani şurayla şuranın arası yüz on bir kilometre. Burayla buranın arası yüz on bir kilometre. Şurayla şuranın arası yüz on bir kilometre. Peki şurayla şuranın arası kaç? Onu bilmiyoruz. Ha, kaç olur? yüz beş olur, yüz sekiz olur. Ama ne oluyor? Yukarıya doğru, kutuplara doğru gittikçe aralarındaki mesafe azalıyor. Başlangıç meridyeninden doğuya ve batıya doğru gittikçe meridyenlerin dereceleri artar. Bu bizim Greenwich'imiz, sarı çizgi. Doğuya doğru gidiyorum bakın. Kalemimle gideyim. Doğuya doğru gidiyorum. Ne oluyor? Dereceleri artıyor. Tabii doğu meridyenlerinin dereceleri artıyor. Bakın Greenwich'ten batıya doğru gittiğimde ne oluyor? Batı meridyenlerinin dereceleri artıyor. Dokuzuncu maddem, iki meridyen arasında dört dakikalık zaman farkı vardır. Bu ne demek? Gösterelim. Dünya yuvarlak ve dönüyor değil mi arkadaşlar? E peki onun üzerindeki meridyenler de o zaman dönüyor. Bir meridyen güneşin önünden geçtikten dört dakika sonra öbür meridyen geçiyor. Sonra dört dakika sonra öbür meridyen geçiyor. Yani iki meridyenin arasında dört dakikalık zaman farkı var. Hocam neden dört dakika derseniz çok basit. Bakın şu meridyen böyle hop dönüp tekrar buraya geldiğinde ne oluyor? Bir gün geçmiş oluyor. Bir gün yirmi dört saat. yirmi dört saat eşittir bin dört yüz kırk dakika. Değil mi? üç yüz altmış meridyen bin dört yüz kırk dakika ise Bir meridyen dört dakikaya denk gelir. bin dört yüz kırkı üç yüz altmışa böldüğünüzde dört dakikaya denk gelir. O yüzden iki meridyenin arası dört dakikadır. Yerel saat hesaplamalarında bu dört dakika kullanılır. Ee, Ramazan ayında düşünün, ülkemizde ne oluyor? Doğudakiler daha erken orucunu açıp daha erken sahur yapıyorlar. Bunun sebebi işte aradaki yerel saat farkından dolayı kaynaklanıyor. Yani doğuda saat daha ileride oluyor. Şimdi çok keyifli bir konuya başlıyoruz. Aslında biz bu konularımızı günlük hayatımızın içerisinde yaşıyoruz. Nasıl yaşıyoruz? Bir örnek verelim. Bir arkadaşınızın yanına gideceksiniz. Adresini bilmiyorsunuz. Ona ne diyorsunuz? Bana bir konum atar mısın? Değil mi? Ne yapıyor? Bize bir konum atıyor. Attığı konum onun dünya üzerinde bulunduğu nokta aslında. Dünya üzerinde bulunduğu noktayı bize atıyor. Peki biz ne diyoruz? Bakın bir, bir yerin dünya üzerinde bulunduğu noktaya coğrafi konum diyoruz. Aslında bize arkadaşımız coğrafi konumunu atmış. Coğrafi konumu iki kısımda inceliyoruz arkadaşlar. Birisi matematik mutlak konum, diğeri ise özel göreceli konum diye ikiye ayırıyoruz. Şu görseli hatırladınız değil mi? Geminin yerini tarif etmiştik. Aynısını yapacağız, farklı bir şey yapmayacağız. Üçüncü maddemiz bir yerin paralel ve meridyenlerle tarif edilmesine matematik konum diyoruz. Şurada ne yapmıştık? Geminin üzerinden geçen dikey çizgiyi, yani meridyenimizi ve geminin üzerinden geçen yatay çizgiyi, yani paralelimizi söylemiştik. Aynısını yapacağız. Mesela siyah noktamız. Siyah noktamın matematik konumunu bana tarif eder misin? Nasıl yapacağız? Çok basit. Bakın önce siyah noktamın üzerinden geçen paralel çizgisine bakıyorum. Yani yatay çizgi hangisi? Şu. Çiziyorum bakın. Gördünüz mü? Evet. Neymiş bu? Hangi paralel? seksen derece kuzey paraleli. Bakın yazdım. Meridyeni de söylemem lazım. Peki meridyenine de bakayım o zaman. Çiziyorum onu da. Bakın şu dik çizgi geçiyor değil mi? O noktanın üzerinden. Bu da hangisi? yüz kırk derece doğu meridyeni. Onu da yazdım. Yani siyah noktamın matematik konumu neymiş? seksen kuzey paraleli, yüz kırk derece doğu meridyeni. Gri noktamıza bakalım. Gri noktamızın matematik konumu nedir? Bunu da siz yapın. Paralelini çiziyoruz. altmış derece. Sonra da meridyenini çiziyorum.
yirmi derece batı meridyeni. Hemen yazıyorum. altmış kuzey paraleli. Bakın şu altmış kuzey paraleli. yirmi batı meridyeni. O da şu dik çizgim meridyenim. Bu da gri noktamın matematik konumu. Yeşil noktam var. Siz yapın onu. Ben de hemen cevabını yazayım. Şimdi biraz önce noktaların matematik konumundan bahsetmiştik. Şimdi üç tane taralı geniş alanım var. Yeşil alan, mavi alan ve turuncu alan. Önce turuncu alanımızın matematik konumunu ben bulayım. Turuncu alanımız hangi paralellerin arasında arkadaşlar? Çizelim. Hangi paralellerin arasında yatay çizgilerin? Birisi bu. otuz derece güney paraleli. Birisi de bu. kırkıncı kuzey paraleli. Ne yazıyorum buraya? kırk derece kuzey paraleli, otuz derece güney paraleli. Yani şu ve bu paralellerin arasında. Peki hangi meridyenlerin arasında? Onu da siyah çizgimle çizeyim. Bakın seksen derece doğu meridyeni, değil mi? Bir de bu meridyen var. yüz derece doğu meridyeni. Bunu da hemen yazıyorum. Bakın ne oldu? kırk derece kuzey paraleli, otuz derece güney paraleli. seksen derece doğu meridyeni, yüz derece doğu meridyeni. Taralı alanımı tarif etmiş oldum matematik konumunu. Mavi bölüme bakalım. Buraya zaten direkt yazdım. Mavi bölümümüzü de yine siz de buldunuz değil mi? Ne yaptınız? Hemen paralellerini çektiniz bu şekilde. Dediniz ki kırk derece kuzey, seksen derece kuzey. Buraya yazdınız. kırk kuzey, seksen kuzey. Sonra da meridyenlerini çektiniz. Nasıl çektiniz? yirmi doğu, altmış doğu. Onu da yazdınız. yirmi doğu, altmış doğu. Şimdi yeşil yeri de siz bulun. Evet, bulduğunuzda kontrol edin. Doğru yapmış mısınız? Biraz önceki vermiş olduğumuz yerlerde kuzey paraleli mi, güney paraleli mi? Doğu meridyeni mi, batı meridyeni mi? Bunlar yazıyordu. O yüzden rahatlıkla yapıyorduk. Peki yazmazsa ne olur? Bakın altmış beş derece meridyeni, altmış dört derece, altmış üç derece meridyeni, altmış iki veyahut da yirmi iki, yirmi üç derece paraleli, yirmi dört derece paraleli, yirmi beş derece paraleli. Tamam da bunlar ne paraleli? Kuzey paraleli mi, güney paraleli mi? Mesela bir örnekle bakalım. Diyelim ki yirmi dördüncü paralel. Hocam bu kuzey paraleli mi, güney paraleli mi? Ben bunu nasıl bulurum? Cevabı çok basit arkadaşlar. Bakın bu paralelde şunu yapıyoruz. Kuzeye gidersem mi paralelimin derecesi büyüyor? Güneye gidersem mi paralelimin derecesi büyüyor?
Kuzeye gittiğimde ne oldu? yirmi dörtten yirmi üçe düştü. Güneye gittiğimde ne oldu? yirmi dörtten yirmi beşe çıktı. Ha, o zaman güneye gittiğimde büyüyorsa bu nedir? yirmi dört derece güney paralelidir. Bunlar da aynı yarımkürede olduğu için bunlar da güney paralelidir aslında. Güzel yazamadım ama artık idare edin. Peki meridyen için nasıl oluyor? Bir de ona örnek verelim. Mesela diyelim ki altmış birinci meridyenimiz. altmış birinci meridyenimiz doğu meridyeni mi, batı meridyeni mi? Aynı şeyi yapıyorum bakın. Doğuya gittiğimde mi meridyenimin derecesi artıyor? Batıya gittiğimde mi meridyenimin derecesi artıyor? Bakın doğuya gittiğimde ne oluyor? altmış birden doğuya gittiğimde altmış, elli dokuz. Meridyenimin derecesi küçülüyor. Ama batıya gidersem altmış bir, altmış iki, altmış üç. Batıya gittiğimde meridyenimin derecesi büyüdüğü için bu nedir? Bu batı meridyenidir. Bunlar da yine aynı yarımkürede olduğu için nedir? Batı meridyenidir. Geldik ülkemizin matematik konumuna. Kim bulabilir bana ülkemizin matematik konumunu? Artık çok kolay değil mi? Hepimiz rahatlıkla yaparız. Hangi paraleller arasında bakalım? Ülkemizin en güneyinden geçen paralel şu, bakın Hatay'dan geçiyor ucu. otuz altı derece kuzey paraleli. Buraya yazdım. otuz altı derece kuzey paraleli. Peki diğer hangi paralel arasında? Onu da çizdim. kırk iki derece kuzey paraleli. Yazdım. otuz altı kuzey, kırk iki kuzey paralelleri arasında. Peki hangi meridyenlerin arasında? Onu da çizelim. Çizdim. yirmi altıncı doğu meridyeni. Bir de şu meridyenimizin arasında kırk beşinci doğu meridyeni arasında. Onu da yazdım. yirmi altı doğu meridyeni, kırk beş doğu meridyeni. Demek ki Türkiye yirmi altı kırk beş doğu meridyenleri, otuz altı kırk iki kuzey paralellerinin arasında yer alır. Uzaktan baktığımızda da şöyle bir görüntü olur. Şu alttaki otuz altı derece kuzey, üstteki kırk iki derece kuzey paraleli. Bu yirmi altı derece doğu meridyeni, bu da kırk beş derece doğu meridyeni. Peki ülkemiz hangi yarımkürelerde yer alıyordu? Bunu dersimizin başında söylemiştik aslında. Bir kez daha bakalım. Ekvatorun üst kısmına biz ne diyorduk? Kuzey yarımküre. Şu bölüme. Ve Türkiye bakın hangi yarımkürede yer alıyor? Kuzey yarımkürede yer alıyor. Peki Greenwich de dünyayı ortadan ikiye bölüyordu. Greenwich'e göre hangi yarımkürede yer alıyor peki? Greenwich'e göre de doğu yarımkürede yer alıyor. Yani şöyle düşünün. Şu bizim dünyamız olsun. Bakın. Türkiye nerede? Üst kısımda. Değil mi? Bir de Greenwich çizelim.
Greenwich'e göre nerede? Doğu kısımda. Türkiye hem kuzey yarımkürede hem de doğu yarımkürededir. Yani bunların çakıştığı şu pastamızın bu dilimindedir. Peki ülkemizin matematik konumunun sonuçlarına bakalım birlikte. Birinci maddemiz, Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasında altı paralel var. Bakın kırk ikinci paralel, otuz altıncı paralel. kırk ikinciden otuz altıncıyı çıkarırsak arada altı paralel var. altı paralel ne yapar? yüz on bir kilometre ile altıyı çarparsak Türkiye'nin en kuzeyi ile en güneyi arasında bakın altı yüz altmış altı kilometrelik bir mesafe vardır. Peki meridyenlere bakalım. Türkiye'nin en doğusundan kırk beş derece doğu meridyeni, en batısından da yirmi altı derece doğu meridyeni geçiyor. İki meridyenin arası dört dakika. Arada on dokuz meridyen var. O zaman Türkiye'nin en doğusu ile en batısı arasında yetmiş altı dakikalık bir zaman farkı vardır. Yerel saat olarak tabii söylüyoruz bunu. Yoksa ülkemizde ortak bir saat kullanılıyor. Arkadaşlar ülkemiz ne ekvatora çok yakındır ne de kutuplara çok yakındır. Tam ortadadır. Yani orta kuşakta yer alır. Bakın sarı olan bölümde. Dolayısıyla ılıman bir iklim vardır. Ve dört mevsim belirgin olarak görülür. Ülkemizin bulunduğu noktadan dolayı kuzeyden gelen, yani kutuptan gelen rüzgarlar ülkemizde sıcaklığı ne yapar? Düşürür. Çünkü kutuplar soğuk. Ama ülkemizde güneyden gelen rüzgarlar ekvatordan geldiği için ülkemizde sıcaklığı ne yapar? Artırır. Bu ülkemizin matematik konumunun sonucudur. Bir diğer konu güneş ışınlarının geliş açısı. Demiştik ki güneş ışınları ekvatora dik geldiği için, bakın doksan derecelik açıyla dik geldiği için ekvator çok sıcak. Ekvatordan kutuplara doğru gittikçe güneş ışınlarının geliş açısı daralır. Bu nedenle sıcaklıklar düşer. Kutuplar o yüzden buzla kaplıdır, değil mi? Ülkemizde en sıcak bölgenin Akdeniz olmasının sebebi nedir? Ekvatora yakın olmasıdır. Daha doğrusu oraya güneş ışınlarının daha dik gelmesidir. Bu matematik konumun bir sonucudur. Şimdi geldik özel konuma. Özel konum nedir? Bir bölgenin kendine özgü, diğer ülkelerden farklı olan özelliklerine biz özel konum diyoruz. Diğer adıyla göreceli konum.
Yani sadece Türkiye'ye ait olacak. Mesela bir, Türkiye üç tarafı denizlerle çevrili bir yarımadadır. Değil mi ülkemiz? Bu bizim ülkemize ait bir özellik. Üç tarafımız denizlerle çevrili. İki, İstanbul ve Çanakkale boğazlarına sahibiz. Yine bu da bizim ülkemize has bir özelliğimiz. Üç, ülkemizde batıdan doğuya doğru gidildikçe, bakın gidelim beraber. Batıdan doğuya doğru gidildikçe ne oluyor? Yükselti artar. Çünkü Doğu Anadolu dağlık bir yerdir. Yükselti arttıkça da sıcaklık azalır. Ülkemizde batıdan doğuya doğru gittikçe yükselti artar, sıcaklıklar azalır. Dördüncü maddemiz, dünyadaki bor madeninin yüzde altmış beşi ülkemizde bulunmaktadır. Bu bizim özel konumumuzun bir sonucudur. Beşinci maddemiz, bakın Türkiye nerede? Avrupa kıtası, Asya kıtası ve Afrika kıtasının birbirine en yakın olduğu yerde. Bu da ne yapıyor? Bizim ülkemize jeopolitik açıdan çok büyük bir önem kazandırıyor. Biz biliyorsunuz Orta Doğu'daki petrol ülkelerine komşuyuz. Aynı zamanda Avrupa'da sanayisi gelişmiş ülkelere de komşuyuz. Orta Doğu'nun petrolünün, doğalgazının Avrupa'ya ulaşması için, ürünlerin Avrupa'ya ulaşması için Türkiye çok önemli bir koridor. O yüzden bu bize jeopolitik bir önem kazandırıyor. Bu da yine bizim özel konumumuzun bir sonucu. Son olarak bildiğimiz bir şey zaten. Ülkemizde yeryüzü şekilleri dağlık ve engebelidir diyebiliriz genel olarak. Coğrafi konumla ilgili öğreneceklerimiz bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Size iyi çalışmalar diliyorum. Görüşmek üzere.